Nükhet Duru'dan samimi açıklamalar. Uzun süredir kendimle çıkıyorum. Türk müziğinin efsane isimlerinden Nükhet Duru, Number One Star programında hem müzik yolculuğunu hem de özel yaşamına dair bilinmeyenleri anlattı. Sanatçı, genç kuşağın başarılı temsilcilerinden Mabel Matiz'i kendisinin keşfettiğini vurgulayarak o çağdaş bir ozan ifadelerini kullandı. Sağlıklı yaşamına da değinen Duru, diyetini sekiz dokuz aya yayarak azar azar kilo verdiğini belirterek, hızlı verilen kilo aynı hızla geri döner, sabırlı olmak lazım dedi. Günlük rutininde hareketin vazgeçilmez olduğunu dile getiren usta sanatçı, her gün kırk elli dakika yürümek çok önemli. Ayrıca yemeklerden sonra müzik açıp dans ediyorum sözleriyle formunu koruma sırrını paylaştı. Aşk hayatı hakkında da samimi açıklamalar yapan Duru, her an aşk dolu bir insanım, neye aşık olduğum meçhul ama aşkı bir bütün olarak yaşarım. Uzun süredir kendimle çıkıyorum, çok da memnunum diyerek dikkat çekti. Karakter özelliklerinden bahsederken kolay kolay öfkelenmediğini belirten sanatçı, zor kolay kızmam ama kızarsam da kolay kolay soğumam, yılda bir kere sesim çıkar ifadelerini kullandı.
Müzik kariyerine dair de konuşan Duru, ilk dönem şarkılarının kendi hayat hikayelerini anlattığını söyledi. Ayrıca, inanmadığım şarkıyı söylemem, bana hit olur diye getirilen birçok parçayı bana uygun bulmadığım için geri çevirdim diyerek mesleki çizgisindeki titizliğini vurguladı. Ünlü sanatçı Nükhet Duru, Number One Star programında genç yaşta yakalandığı M S, Multiple Skleroz hastalığıyla yaşadığı zorlu süreci anlattı. Hastalıkla ilk karşılaştığında ağır bir kriz geçirdiğini belirten Duru, M S hastalığını ağır bir krizle yakalandım. Yaklaşık altı ay yürüyemedim. Onu huysuz bir yılan gibi düşündüm, başını okşaya okşaya bugünlere geldik, sözleriyle yaşadıklarını aktardı. Aynı hastalıkla mücadele eden Serdar Ortaç'a da tavsiyelerde bulunan sanatçı, sağlıklı bir yaşam için şu uyarılarda bulundu. Özel hayatına çok dikkat etsin. Stresten, alkolden ve kumardan uzak dursun.